Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Lemon Box'a başlıyoruz. İsmimizi yazıyoruz hemen. Hayra ile başlıyoruz. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte ee, buradan şey buradan Brawl Pass alacağız birazdan. Star hediyemizle başlayalım. İyi yani. Hemen seri bin kupa kasıyoruz. Ee, yıldız şelimizi de alalım. Yıldız şelimiz nerede? Burada. Aldık. Yıldız şeliyle devam ediyoruz arkadaşlar. Seç. Şimdi ya da bunu böyle başlayalım. Şimdi ben böyle Evet arkadaşlar, buradan efsanevi de açalım dedim. Açtık. Oy Byron. Byron'umuzu aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi mega kutumuzu açıyoruz. Bir yazdı. Elmas verdi hele şükür. Evet arkadaşlar, burada e, gizemlimiz var. Efsane ver. Oy efsanevi. Oy. Arkadaşlar. E, şey. Adı neydi ya? Yılbaşı şey çıktı. Ama bunu oynamayacağız. Bakalım buradan ne verecek. Süper Ender. Lan reklam. Evet arkadaşlar. <coughs> Sesim gitti ya. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Shelly'yi bin kupa yapabildik. Şimdi şuradaki ünvanını alalım. Reklam geldi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, okey. Arkadaşlar buradan mega kutumuzu açıyoruz. Yine bir şey vermedi gördüğünüz gibi. Efsanevimizi açıyoruz. Ya arkadaşlar sadece Shelly'nin kostümünü veriyor ya. Neyse burada e, mega kutumuz var. Şöyle.
Arkadaşlar şurada kupa falan diyor da unuttuğumuz bir şey var galiba. Ben bir bakayım. Yok. Şöyle. Açtık. Reklam. Devam ediyoruz. Açıyoruz. Süper Ender. Ee, Ender. Arkadaşlar ben burada Brawl Pass alacağım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, Brawl Pass'imizi aldık. Şimdi ödülleri alalım. Burada mega kutumuz var. Zaten bir şey vermez. Yere. Arkadaşlar destansı çıktı ve destansıdan Rosa çıktı. Arkadaşlar burada destansımız ve gizemlimiz var. Şöyle açıyoruz hemen. Bunu da açıyoruz. Efsanevi ver abi. Oy efsanevi. Oo, buradan bir Miko. Miko'muzu da aldık. Arkadaşlar ilk Byron çıktığı için şimdi Byron'u şey yapacağız. Ama ilk önce bir Shelly'yi yükseltelim. Tamam. Shelly'e buradan bunu alalım. Buna devam etsin. Reklam gelmiş, benim haberim yok. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Shelly'e burada bunu alacağım. Bir dakika geliyorum hemen. Arkadaşlar tekliflere bakın. beş tane. Hemen hiç uzatmadan açıyorum. Şöyle. Arkadaşlar bir de şu gördüğünüz teklifi de alacağım reklama. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar aldık. Hadi bir efsane bir karakter ver. Oo geliyor. Hadi be. Bitti. Şuradan da bir tane açıyorum. Devam ediyoruz.
The reptiles are growing restless.
Arkadaşlar video beş dakika olmuş. <clears throat> Video bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.